Arkadaşlar hepinize merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba Vural Efe. Vural Efe ile aşağıda top oynuyoruz arkadaşlar. Oyun sahasında. Vural Efe harika şutlar çekiyor. Hadi 3, 2, 1 vur. Oo süper. Süpersin. Bravo sana. Süper, vur hadi. Aferin. Bravo. <laughs> Al topu. Hadi gol yap gel. Gol yap hadi. Havuzumuz da kapandı arkadaşlar kış geldiği için. Bomboş şu an havuzumuz burada. Vural Efe ile yazın havuza girip harika videolar çekeceğiz. Tabii Melek'le de beraber. Nerede Melek Vural Efe? Melek nerede? Nerede? He? Yok Melek nerede?
Dükkanda Melek.
Melek dükkanda mı? <laughs> Melek evde, dükkanda değil. Hadi gol yap. Gol. Bir daha. Bir daha. Gidiyor top. Eyvah, top gitti. Top gitti Vural Efe. Gitti. Nasıl alacağız?
Bu yok top.
Top burada yok. Nerede top? Nerede? Top nereye gitti? Nerede top?
Burada.
Burada mı? Ben alayım mı, sen mi alacaksın? Ben alayım mı topu? Hadi sen al, dikkat et. Dikkat et orada. Hadi in bakalım, in. Aferin, hop. Aferin sana. Hadi at şimdi topu bana. Hop, olmadı. <laughs> Hadi at topu, bekliyoruz. <laughs> Yine olmadı. <laughs> Limon o, limon elleme. E olmuş. Limon.
Limon.
Limon. Hadi topu da böyle at içeri. Topu hadi.
Bu top.
O top değil, o limon. Top nerede?
Ne oldu onlar? Tamam, limonları attın, hadi sıra topta şimdi, topu da at. Topu da at bize. At topu hadi. Top. Onlar ne?
Bu taş.
Taş değil onlar, zeytin. Neymiş onlar?
Bu taş.
Zeytin.
Taş.
Hayır zeytin.
<laughs> Taş.
Hayır zeytin. Ha, o taşmış, evet. Taşmış arkadaşlar o. Vural Efe bizi uyardı. Hayır taş bu dedi. Biz buradan zeytin aldığını sandık Vural Efe'nin. Aa, taş atıyorsun bize. O ne? İşte o zeytin. Bu zeytin. Top kaldı orada. Top kaldı. Topu getir. Top kaldı. Koş, top kaldı orada.
Bir şey.
Evet, bir sürü zeytin var yerde. Sen topu getirecektin. Hani topu getirmiyorsun? Hadi getir topu. Ah, horoz sesi geldi. Horoz sesi. Horoz sesi. Nasıl ses çıkardı horoz? Ürü yaptı, evet. <laughs> Bak yine geldi ses. Vural Efe yine ses geldi. Yine ses geldi.
Bak.
Nasıl ses yaptı horoz?
Yukarıya yapın. Ses.
Ses?
Koşun.
Koşun.
Yes.
Nasıl ses yapıyoruz?
Uya yapın.
Nasıl ses yapıyor?
Uya yapın.
Ürü mü yapıyoruz?
Uya yapın.
Ürü yapıyor. <laughs> Ah.
Bak mamaya ya.
Mamaları oraya mı attın? Gelsin mama yesinler diye mi attın sen o zeytini oraya? Vural Efe zeytinlerle horoz besliyor arkadaşlar şu an. Mama mı atıyorsun onlara? Vural Efe? Mama mı atıyorsun? Oo. <laughs> Hani Melek nerede? Hani Melek? Melek kendinden habersiz video çektiğimizi duysa bizi ne yapar acaba? Vural Efe? Melek nerede? Anne nerede? He?
Bu büyük taş.
Büyük taş o.
Bu büyük taş.
Büyük taş. Bak onlar toz ama onlar olmuş elin.
Hop.
Hop.
Büyük.
Büyük.
Büyük. On. Hop.
Hop. Hadi topu oynayacak mısın top? Top oynuyor musun Vural Efe? Alıyorum ben topu. Topu alıyorum. Evet. Evet, topu alıyorum.
Ver.
Sen mi alacaksın?
Bu.
Gel al topu hadi.
Şey.
Gel.
Oyun.
Aa, hadi gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun orada?
Bu.
Söyle bakayım arkadaşlara söyle. Gel gel buraya söyle. Ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun orada sen? Vural Efe? Ne yapıyorsun? Taş mı atıyorsun?
Hop.
Hop.
Büyük. Hop.
Çıkma oraya, düşersin. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen? Vural Efe. Düşeceksin ama oradan.
Bu sayı.
Oradan düşeceksin. Biz de seni izleyeceğiz buradan şimdi.
Bu sayı.
Tehlikeli şeyler. Sallanıyor musun orada?
Bu yedi sayı. Bu da sayı.
Sallıyor musun orayı?
Bu sayı. Bak bu sayı.
Bak sallanıyor orası. Bak sallanıyorsun oradan tutup. Parka gidelim mi? Parkta sallanacak mısın? Ha? Hadi gel seni parkta sallayayım. Hadi yürü parka, koş. Kim önce parka gidecek? Sen mi ben mi? 1, 2, 3. Başladı. Koş. Koş. Dur yardımcı olayım ben sana. İn. İn. Gel. Ha. Hadi parka kim gidecek? Sen mi ben mi? 1, 2, 3. Başladı. Ben gidiyorum. Parka gidiyoruz. Koşun. Koşun. Vural Efe koşmuyor hiç bizimle. Vural Efe. Bak yine çıkıyorsun oraya sen. Yeniden çıkıyorsun oraya ama. Horozları mı yemliyorsun? Horozlara yem mi veriyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bu sesi bu sesi. Ben de bu sesi.
Limonları gördün mü sen ağaçtaki? Bak gel ağaçtaki limonlara bakalım. Arkadaşlar ağaçlarda limonlar var. Sitemizin bahçesinde gayet güzel büyüyorlar hepsi. Limon ihtiyacımızı buradan giderebiliriz.
Vural Efe. Bize bay bay yapacak mısın? Hoşça kal yap bize. Bize oraya değil horoza mı hoşça kal yapıyorsun? Bize yapman lazım. Buraya yap. Arkadaşlara yap. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Melek'le yeni videolar çekeceğiz biz. Ve Vural Efe ile yeni videolar çekeceğiz. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay. Sizi seviyoruz. Hadi biz limonlara gidiyoruz. Topa gidiyoruz. Bay bay. Görüşürüz Vural Efe.